Evet. Kazanım yirmi dörte devam ediyor. Şimdi burada x artı üç bölü x verilmiş bana. X küp artı yirmi yedi bölü x küp. Şimdi burada şunu kullanmak lazım. Burada x de üç bölü x'in çarpımı üç yaptığı için bir tane açılım kullanacağım. Açılımım da şu. A küp artı B küp eşittir A artı B'nin kübü eksi üç A B parantezinde A artı B. İşte x küp artı y küp diye de düşünebilirim. Harfler önemli değil. Bu açılımım vardı. Şimdi bu açılımı şunu uygulayalım. Bu nedir? X küp artı üç bölü x'in küpü. X küp artı üç bölü x'in küpü. Yani A dediğim x, B dediğim üç bölü x olacak. Şimdi o zaman şu ifadeyi şöyle yazacağım ben. X artı üç bölü x'in küpü, A artı B'nin küpü, eksi üç çarpı x çarpı üç bölü x, üç A B çarpı A artı B. Yani üç, x artı üç bölü x. Şimdi burada ben x artı üç bölü x'i biliyorum. X artı üç bölü x'i bana kaç olarak vermiş burada? beş vermiş. O zaman burası beşin kübü. Şu üç x çarpı üç bölü x'te x'ler gidecek. Eksi dokuz çarpı x artı üç bölü x yerine yine beş yazdığım zaman eksi dokuz çarpı beş oldu. Yani benim ifadem beşin kübü yüz yirmi beş eksi kırk beşten ne olacak cevabım? seksen olacak. Doğru cevap B seçeneği oldu. Geçtim ikinci soruya. Burada yine neyi vermiş bana? iki x eksi üç bölü x eşittir altı, sekiz x küp eksi yirmi yedi bölü x küpün değerini soruyor bana. Az önce yaptığımın aynısını yapacağım. Bu sefer şöyle düşüneceğim. A küp eksi B küpü düşünelim. Yine A küp eksi B küp olarak yazayım ki rahat olarak görelim. A küp eksi B küpü ben şöyle yazıyorum. A eksi B'nin küpü artı üç A B parantezinde A eksi B diye yazabiliyorum. E bu işlemi şuraya uygulayalım. Şimdi sekiz x küp iki x'in küpü eksi yirmi yedi bölü x küp üç bölü x'in küpü. Yani A yerine iki x, B yerine üç bölü x yazacağım. Şimdi o zaman burayı iki x eksi üç bölü x'in küpü diye yazdım. Şuradaki açılımı kullanıyorum yani. Artı üç çarpı A çarpı B iki x çarpı üç bölü x çarpı parantez içinde A eksi B yine iki x eksi üç bölü x diye yazdım. E şimdi iki x eksi üç bölü x kaçmış? altıymış. altının kübü artı, şimdi burada x'ler gidiyor zaten. üç çarpı iki altı, altı kere üç on sekiz yaptı burası. Çarpı iki x eksi üç bölü x, bu da altıymış. on sekiz çarpı altı. Yani altının kübü iki yüz on altı, otuz altı çarpı altıdan on sekiz çarpı altı, altı kere sekiz kırk sekiz, otuz altı çarpı üç yani yüz sekiz yapıyor. iki yüz on altıya yüz sekiz eklediğim zaman üç yüz yirmi dört bulurum. Cevabım A olur. Yine aynı açılımı kullandım gördüğün gibi.
Şimdi bak. A kare eksi dört a artı iki sıfır olarak verilmiş burada. Doğru mu? Benden neyi istiyor? A küp artı sekiz bölü a küp değerini istiyor. Şimdi burada şunu elde etmeye çalışayım ben. A küp artı sekiz bölü a küp, bu a'nın kübü. Şurası da iki bölü a'nın kübü. Ben şu a artı iki bölü a'yı elde edersem geri kalan işlemim kolay. Yine şu açılımı kullanacağım. İşte x küp artı y küp. Ben şöyle yazıyordum. X artı y'nin kübü. Doğru mu? Eksi üç x y parantezinde x artı y. Bu açılımı kullanacağım. Ama önce benim a artı iki bölü a'yı elde etmem lazım. Yani burada x dediğim a, y dediğim iki bölü a. Şimdi buradan a kare artı iki eşittir dört a. Eksi dört a'yı sağ tarafa attım. E buradan her tarafı a'ya böldüğümde a kare bölü a, a kare bölü a, a yapar. iki bölü a, a artı iki bölü a, dört a bölü a dört yaptı. Tamam, o zaman sorun bitti. Çünkü a artı iki bölü a'yı buldum ya. Geri kalan işlem kolay. Çünkü ben burada şu açılım a küp artı iki bölü a'nın kübü, yani x küp artı y küp gibi düşüneceğim. X artı y'nin kübü, yani a artı iki bölü a'nın kübü eksi üç çarpı x çarpı y, yani a çarpı iki bölü a, elemanları yazdım. X artı y yine a artı iki bölü a yazacağım. E soruyu bitirdim yine. A artı iki bölü a kaç? dört. O zaman buraya dört yazdığım zaman dördün kübü eksi, zaten şunlar gidecek. üç kere iki altı çarpı a artı iki bölü a var yine. Onu dört buldum zaten. altı çarpı dört. Yani dördün kübü altmış dört eksi altı kere dört yirmi dört. Cevabım kırk olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Geçtim dördüncü soruya. Şimdi burada yine bana x kare eksi dört x eksi bir verilmiş. Bana sorduğu ifade ne? X üzeri altı bölü x küp. Ayrı ayrı payda yazayım. X üzeri altı eksi üçten x küp eksi bir bölü x küp. Bana bunu soruyor. Yani x eksi bir bölü x'in küpü bu. E şimdi artık e, bir önceki açılımdan biliyorum ki x eksi bir bölü x'in küpü, x'in küpü eksi bir bölü x'in küpü, x eksi bir bölü x'in küpü, küp açılımı, doğru mu? Artı üç çarpı x çarpı bir bölü x, doğru mu? Parantezinde x eksi bir bölü x yazacağım. bir bölü x diyeceğim. Yani a eksi a küp eksi b küp eşittir a eksi b'nin küpü artı üç a b a eksi b. Bu açılımı yazdım. Bana ne lazım? Zaten şurası gidiyor. üç geldi buradan. X eksi bir bölü x lazım. E burada her tarafı x'e böldüğüm zaman bak direkt bölüyorum. X kare bölü x, x eksi dört x bölü x eksi dört eksi bir bölü x sıfır bölü x sıfır yapar. E, eksi dördü de sağ tarafa atarsam x eksi bir bölü x dört oldu. O zaman geri kalan işlemim kolay benim için. X eksi bir bölü x yerine dört yazarsam dördün kübü artı burada x'ler gitti. üç çarpı x eksi bir bölü x, onu da dört buldum. üç çarpı dört yani altmış dört artı üç kere dört de on iki. Buradan cevabım yetmiş altı olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.